Şirketleri Tanıyalım serisinin yirmi beşinci videosundayız. Hissemiz Smart Güneş Teknolojileri. Smart Güneş iki bin yirmi iki yılında halka arz oldu. iki bin on dört yılında kurulan şirket BIST yüz listesinde. Yıldız Pazar'da işlem gören şirketin yüzde yirmi beşi halka açık. yüzde yetmiş beşi ise Smart Holding'in. Güneş panelleri üreten şirketin Gebze'de üretim tesisi bulunuyor. Son bilançoya göre yüzde altmış altı oranında borçluluğu bulunan şirketin enerji işiyle uğraştığından dolayı satışlarının yüzde seksen üçü satış maliyetinden oluşuyor. Ucuz mu pahalı mı sorusuna tek bir çerçeveden bakarak, e, cevap verecek olursak F K'sı sektör ortalamasında elli iken Smart'ın tek başına F K'sı yüz otuz iki, yani sektör ortalamasına göre F K oranını baz alacak olursak, e, biraz pahalı kaçıyor. Elbette ki başka parametreleri de incelemek lazım. Ancak sadece